Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her gün izleyenin niyetine kolektif açılım yapıyorum. Biliyorsunuz, öngörülerimi söylüyorum. Sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum. 0531 887 28 80 telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan mesaj atarak 0531 887 28 80. Arkadaşlar bugünün niyetine, bugün enerjisi çok yüksek, çok muhteşem bir gün tabii ki. 13 Nisan biliyorsunuz bir tutulma gerçekleşecek ve burada dileklerimiz, niyetlerimiz oluşturduğumuz totemle birlikte şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek öngörülerimi söyleyeceğim. Önce fincan, sonra da kartlarla devam edeceğiz. Şöyle büyük fincanda bakalım dedim bugün. Bugünün enerjisi muhteşem. İnşallah güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. Evet. Arkadaşlar burada bir yaka var. Yaka takmışsınız. Bu da bir mücadelenin karşılığını almak demektir. Resmi kurumlarda yapılacak işler demektir. Ama yaka bizi nasıl diyeyim, yeniliğe götürür. Yani bir şeylere karar veririz, net oluruz. Duygularımızın daha netleştiği, bugünün özelliği de zaten dengede kalmak, dengeyi tutturabilmektir. Evet, dengemizi gerçekten tutturacağız. Bu yakayı takarak şöyle bir toparlanacağız, kendimize geleceğiz. O anlamda düşünüyorum, öyle de kodluyorum. Ve burada şahlanmış bir atın olması, atın üzerinde eğri de var hatta arkadaşlar. Yeni bir yolculuğa hazırlanmak vardır ya, çoktan beri belki yıllardır niyetleniyorsunuz bir şeylere ama gerçekleşmedi, kararını veremediniz, durumlar, maddi manevi durumlar oluşmadı. Olabilir, hepimizin hayatında oluyor böyle şeyler. İşte burada yeni bir oluşum harekete geçecek. Siz yeni bir oluşumun içinde bulunacaksınız. Belki yalnız, belki de yanınızdaki aile bireylerinizle ya da toplumda, çevrenizdeki arkadaşlarınızla birlikte yeni işlere imza atmak, muradınıza ermek diyelim biz buna. İnşallah güzel şeyler olsun, bana da yazın arkadaşlar. Ve biriyle aranızda bir sürtüşme, bir takışma, bir mücadele var ise bu konuyu da şöyle bir karşılıklı gelerek, belki baştan şöyle bir hararetli tartışmalı başlar ama sonu şeker gibi biter diye düşünüyorum. Çünkü aranızda sevgi ve saygının yok olduğunu düşünmüyorum. Bazı kırgınlıklar olabilir ama yan yana geldiğiniz zaman her taraf süt liman olabilir. Bunu söylemek istiyorum. Ve burada bir baykuşun çıkmış olması, baykuş bilgeliktir.
Eğitim almaktır, bir konuda bilgilenmektir, yaşamda böyle bir otorite olmaktır, kendi hayatınızı disipline etmektir, duygularınız, fikirleriniz, projelerinizin ortaya çıkması demektir. Daha net görmek demektir aslında ileriyi değişik, farklı bir bakış açısıyla etrafa şöyle bir bakmak demektir. Bazen böyle bir gözlüğü takıp sadece önümüzü görüyoruz ama şöyle bir pencereyi de perdeyi de açmak lazım diye düşünüyorum sevgili dostlarım. Ve burada bir de fiyonk çıkmış. Fiyonk bir açılıştır, bir kutlamadır fincanda. Bunu gösterir bize. Belki bir açılışa katılabilirsiniz. Bir nişan, söz gibi böyle bir cemiyete katılabilirsiniz. Bunu gösterir bize fiyongun çıkması. Ve burada vagonlar çıkmış arkadaşlar. Tren vagonu uzak diyarlara gidiştir ya da hasrettir. Hasret kaldığınız biriyle görüşebilirsiniz. Hasret giderebilirsiniz. Bir kavuşum yaşayabilirsiniz ya da bir haber gönderebilir ya da bir haber alabilirsiniz. Onu gösterir bize tren vagonları, bunu anlatıyor bana. Ben böyle öngörüyorum arkadaşlar. Tabii ki başkası baksa başka şey söyleyecek, görecektir. Ve burada kalbiniz göz göz olmuş. Benim bu kadar kırgınlığım varken ben hayatta nasıl mutlu olabilirim? Nasıl hayata tutunabilirim? O kadar yaraladınız ki beni. Söylemleriniz, yaptıklarınız beni hasta etti. Ruhsal sağlığım bozuldu diyebilirsiniz ama siz maşallah alaylısınız bu konuda. Yeteneklisiniz. Kendinizi toparlayabilecek de bir kabiliyetiniz var. Toparlanırsınız diye niyet ediyorum. Öyle de kodluyorum. Böyle bir bacak bacak üstüne atmış, öyle bir keyifle elinizde de bir kahve fincanıyla oturuyorsunuz ki fincan içerisinde. Bu da artık ben bir şeyleri yoluna koydum, tamamdır, olay bitmiştir der gibi böyle bir şeylerin sona ermesi, pozitif anlamda söylüyorum. Son noktayı koymak, olayı tamamlamak gibi diyebiliriz. Ve burada elinizde bir kova var, boş bir kova var. Boş bir kovayla hızlı hızlı, adımların arası büyük, hızlı hızlı böyle bir yere gidiyorsunuz. Ben nasibimi almaya gidiyorum. Ben kısmetimi kapmaya gidiyorum der gibi rızkınızı, nasibinizi arayacağınız ve bulacağınız o boş kovanın, boş sepetin dolacağı bir dönemdeyiz. Pembe bir dolunayımız var. Bu dolunayımız çok güzel. Hep böyle stresli geçmeyecek tabii ki. Güzellikleri de bize böyle bir rüzgar eşliğinde mi getirir? Bir esinti eşliğinde mi getirir bilemeyeceğim ama önümüze güzellikleri getirsin. Önce sağlık, sonra da varlık versin sevgili dostlarım.
Ve burada arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Bir halka çıkmış. Halkanın ortasında dönüp dolaşıyorsunuz. Hani o tabuları yıkamamak, aileden gördüklerimiz, yaşamda öğrendiklerimiz, böyle bir tabuları yıkamayız. Biz o halkanın içinde döner dururuz. Aynı şeyleri yaşamak, aynı olayları görmek, aynı lafları duymak gibi. Şimdi dejavu olmak gibi de diyeceğim. Yani hep aynı şeyleri yaşıyorum. Ben bu halkanın dışına çıkabilir miyim? Yeni oluşumlar içinde bulunabilir miyim noktasındasınız. İşte burada diyor ki bu halkayı kırmak senin elinde. Sen ne istiyorsun? Sen ne düşünüyorsun? Ne yapmak istiyorsun? Bir an önce kararını ver. Birilerinin sözlerinin, laflarının etkisinde kalıyorsunuz haliyle, anlıyorum. Böyle bir şeylerin, birilerinin etkisinde kalıyorsanız eğer bırakın artık etkiyi, tepkiyi falan. Burada kendinizin coşacağı, yüreğinizdeki duyguları böyle yaşayacağınız, aktifleştireceğiniz bir dönemdesiniz. Hepimiz güzel bir dönemden geçiyoruz. Neden bunu söyledim? Çünkü toprağın içinde ektiğiniz bir tohumun baş göstermesi var. Topraktan bu çıkmış arkadaşlar. Ektiğimiz, yaptığımız, konuştuğumuz, emek verdiğimiz ne varsa inşallah önümüze bir güzellik olarak sunulsun. Emeğimizin karşılığı olarak almak isteriz tabii ki insanoğlu. Ve emeğimizin karşılığını alacağız. Önümüze o tohumun canlanması, ortaya bir şeylerin çıkması var burada. Çok güzel. Gerçekten bugünün anlam ve önemine uygun bir fincan çıktı. Bakalım tabağınız ne söyleyecek bize? Evet. Şöyle bir tabağımıza da bakalım. Sonra kartlarla devam edeceğiz. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize bakıyorum. Arkadaşlar beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayın. Bir arkadaşınıza gönderseniz videomu bana çok çok büyük faydanız olmuş olur diye düşünüyorum. Burada ayağınızdaki bir ayakkabıyı çıkarıyorsunuz. Bir yere gitmek isterken vazgeçme durumu olabilir. Bunu gösterir bize. Ayakkabı Arapçada zevç ve zevce, Türkçe'de karı kocadır. Bu nasıl diyeyim, evliliğinizle alakalı, ilişkilerinizle belki evliliğe gidecek bir ilişkiniz vardı. Bu konuyla alakalı bazı durumlar yaşıyorsanız ayakkabıyı çıkarıyorsunuz ayağınızdan. Ben yokum, bu oyunda yokum ya da ben yapamıyorum gibi gibi duygularınızı en azından belirteceksiniz. Rabbim kimsenin yuvasını, düzenini bozmasın. Burada onu gösteriyor. Özellikle adınızda Manisa'nın M'si, Yozgat'ın Y'si, Niğde'nin N'si, Fatsa'nın F'si ve Ankara'nın A'sı. İsminizde bu harfler var ise arkadaşlar, şöyle söyleyeyim, tepenizde insan mum gezdirir mi? Tepenizde bir mum yanıyor. Kendi ışığınızla, kendi enerjinizi toparlayacağınız bir dönemdesiniz demek ki. Kendi ışığınız, kimseden fayda yok arkadaşlar. Herkes kendi hayatını idame ettirmeye çalışıyor tabii ki. İşte burada kendi yolunuzu bulacak, o zirveye ulaşacaksınız. Yolunuz, bahtınız, kaderiniz açık, bizde olmaz mı? Kesinlikle tabii ki biz de yaşayacağız ama bu harfler adınızda veyahut da soy isminizde var ise daha çabuk, ivedi bir şekilde yaşayacaksınız. Onu gösteriyor bize. Ve burada nasıl diyeyim, iki gösteriyorsunuz. Şöyle iki rakamı yapmışsınız arkadaşlar. İki, ben yalnız kalmak istemiyorum. Ben duygularımı yaşamak istiyorum. Ben birliktelik istiyorum, evlilik istiyorum, yuva düzen istiyorum der gibisiniz. İnşallah dilekleriniz karşınıza iyi insanları, doğru insanları çıkarsın. Lütfen sosyal medyadan yapacağınız arkadaşlıklara çok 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 dikkat edin. Yani böyle düşünmeden, taşınmadan, huyunu, tüyünü, cinsini, cibilliyetini bilmeden kimseyi hayatınıza almayın, almayın. Şöyle bir bakalım. Evet. Şöyle bir kartlarımızı karıştıralım. Klasik kartlarla başlayacağım. Kartlarımız bugünün niyetine ne söyleyecek bakalım. Evet. Şimdi ikilemdesiniz, ne yapacağımı bilemiyorum. Hayatımda blokajlar var, bundan eminim. Bir şeyler ters gidiyor. Yanlış kararlarım, yanlış insanları hayatıma almayla birlikte sıkıntılar yaşatıyorum. Boş insanlara, boş olaylara, bunların peşinden koşuyorum. Kendi ayağıma sıkıyorum der gibisiniz. Fakat burada diyor ki kendine gel. Kendine gel bir an önce. Silkeleniyor musun? Sarsılıyor musun? Kaşınıyor musun? Ne yapıyorsun yap. Bir an önce bir şeylere karar ver. Çünkü koç gibi inatçı, boğa gibi güçlü, aslan gibi iradeli ve yönetici bir tavrım var. Birilerinin eline duygularını verip, paranı verip kendi hayatınla oynatma diye de gösteriyor. Birilerinin zararını görmüş, birinin zararını görmüş olabilirsiniz. Zorlu bir çocukluk, zorlu bir yaşamdan gelmiş de olabilirsiniz. Ama burada diyor ki, pardon, elim kolum bağlı, ben bir şey yapamıyorum. Hayallerim boşa çıktı, ne olur benim bu işim. Aralarında beni şamar olana çevirdiler söylemleriyle, yaptıklarıyla Beni çok yordular diyebilirsiniz. Fakat burada kendinizi savunacak kadar da kabiliyetlisiniz yalnız. Birileri ne yapmış, ne etmiş, buralara fazla takılmayın. Çünkü siz level atlayacaksınız. Bırakın bunları. O şunu dedi, bu bunu dedi, bu bunu yaptı. Bırakalım. Çünkü siz yaprak dökümü gibi bir hazan mevsiminden çıkıyorsunuz. Rabbimin izniyle. Enerjinizi toparlayıp kalite ve konforun hayatınıza gelmesi, rakiplerinizle baş etmek, rakipleriniz var, çekilemeyen bir tarafınız var, böyle bir enerjiniz var. Bunu gösteriyor bize ve diyor ki olgunlaşma döneminde bir şeyler olgunlaşacak ve önünüze bir tabakta sunulacak gibi düşünün. Level atlayacaksınız, tepenize bir tacı taktığınızı düşünün. Sorumluluklar alacaksınız. Bu sorumluluklar size çok şey kazandıracak. Maddi, manevi açıdan bir şeylerin kazanması, kazanılması gibi düşünün. Ve kararlarınızı bu kadar kararlılıkla ortaya sunmadınız belki. Çünkü karşınızdaki insanlar sizi anlamayan, parası kıymetli, sevgisi kıymetli, duyguları kıymetli insanlar. Ben bu kadar iyi niyetli davranıyorum. Siz bana neden rakipmiş gibi davranıyorsunuz? Siz benim rakibim değilsiniz. Yol arkadaşım olun diyebilirsiniz. Ve bir hazan mevsiminde gibisiniz. Hatasıyla, sevabıyla hayatımı kabul ediyorum. Yapraklarımı döktüm. Artık yeni yeşerecek yaprakları bekliyorum der gibisiniz. Duaların kabulü gibi gökten uzanan bir el. Eleştirilere çok maruz kalıyorsunuz. Siz beni devamlı eleştirince ben başarılı olamıyorum tabii ki. İrite oluyorum, durumlar daha sarpa sarıyor. Beni eleştirmenizin amacı, maksadı nedir? Onu bilemedim der gibisiniz. İşte bu yüzden soğuk davranıyorum size karşı, soğuyorum da diyebilirsiniz. Ve burada tılsım yedilisi çıkmış arkadaşlar. Hem mucize hem para. Tılsım parayı gösterir, tılsımlar. İşte burada para konularında, finansal konularda akışta bir yavaşlık ya da birilerinin nasıl diyeyim engeline takılmış olabilir. Paramı alamıyorum, hak ettiğim bir şeyi alamıyorum, gelmedi bana. Neden yavaş oluyor para akışı? Beklentilerim bu hayatta neden hep yavaş oluyor diyorsanız merak etmeyin, bunun da harekete geçeceğini gösteriyor. Yeter ki yanlış insanlara yanlış değerleri vermeyelim. Kraliçe tacı giydirip tepemize tac etmeyelim. Kral tacı giydirip tepemize kral etmeyelim kişileri. İşte burada kaderimi değiştiriyorum. Son noktaya geldim. Sabrım bitti. Bir şeyler bitti artık. Bir oluşum gerekli benim için der gibisiniz. İşte burada sevgili dostlarım, yeniden bir kitabı yazmak gibi düşünün. Ya da yeni bir kitabın sayfalarını açmak gibi düşünün. Hayatınızda kader çarkının belki ilk kez elinize geldiğini düşünün. Kaderimle hep birileri oynadı, hayatımın içine etti. Artık şöyle bir kenardan bak bakalım, ben hayatımı düzene koyuyorum der gibisiniz.
Daha dingin, daha sakin olacağınız bir dönemdesiniz. Hararetli, kaos ve kargaşanın, krizin, stresin uzak olduğu bir alana geçiyorsunuz sanki. Çünkü finansal anlamda belki işiniz yok, işiniz olacak. Belki işiniz var, ek bir iş daha düşünüyorsunuz. Projeler var, kafada projeler var. İşte bunları hayata geçireceksiniz. Bir paraya kavuşmak var ya, hadi bakalım hayrınıza olan şeyler olsun. Ve burada bana balık tutmayı değil, bana balık vermeyi değil, balık tutmayı öğretin der gibisiniz. Bir kişiyle tanışabilirsiniz. Hayatınıza yeni girecek birisi, bir beyefendi, eril enerjiden bahsediyor. Güzel bir teklif, güzel bir sunum, güzel bir dostluk, arkadaşlık ya da bir iş teklifi olabilir. Bunu gösteriyor bize. Ve burada Tılsım Kraliçesi, bayanlar için söylüyorum özellikle, İnşallah parasal konularda çok güzel gelişmeler olacak yaşamımızda. Tabii ki para, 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 parasız da olmuyor. Biz bu para enerjisini çekiyoruz arkadaşlar. Çok güzel kartlarımızın uçuş uçuş olması da enerjimizi gösteriyor. Bugünün enerjisi çok farklı arkadaşlar. Çok farklı bir enerji var gerçekten. Ve burada şunu söylemek istiyorum. Şunu söylemek istiyorum. Seçenekler sunulabilir önünüze. Hani kapıların açılması gibi. Bakın şöyle göstereceğim. 3 tane bir kapı var. Şimdi seçeneklerin olması da güzel bir şey yaşamda. Böyle bir yere odaklanma yerine bir şeye veya bir kişiye çok fazla odaklanıyor olabilirsiniz. Başka harika seçenekler olduğunu da görmüyor olabilirsiniz. İşte burada göreceğinizi gösteriyor. Bir şeylere odaklanacaksınız. Seçenekleri gözden geçireceksiniz. Onu anlatıyor bize. Yeni projelere başlamak, aşık olmak, iş değiştirmek ve yeni bereketli bir hayata geçmek için mükemmel bir zamandasınız. Rabbim güzellikler yaşatsın. Ve kurtuluş gemisine binmek, gemiyi gördünüz mü arkadaşlar? Bir seyahate gidebilirsiniz. Dünyayı dolaşmak, seyahat etmek, keşfetmek için güçlü bir istek olabilir içinizde bu aralar. Bunu yapmanın zamanı geldi. Yakında bir seyahat var. Hazırlıklı olun. Valizleri hazırlayın bakalım. Şimdi durgunluk yaşıyor olabilirsiniz. İşinizde, ilişkinizde, evliliğinizde sanki böyle bir enerji gitti, nefes gitti, can gitti. Böyle bir durum yaşıyor olabilirsiniz. Şimdi durgunluk yakında geçiyor diyor kartımız. Bu dönemi kişisel gelişim için bir araç olarak kullanın. Enerjimizi yükseltecek şeyler yapalım lütfen. Hiçbir şey yapamıyorsak yarım saat, bir saat bir yürüyüşe gidip gelelim arkadaşlar. Ve burada bir durum ya da kişi konusunda kafanız karıştıysa emin olun aradığınız cevapları bulacaksınız, bulacaksınız. Bir değişiklik yapın ve evet deyin. Gelen bu teklife evet deyin. Bir teklif gelecek ve bu teklife evet demenizi rica edeceğim sizden. Romantizme evet deyin. Çünkü buna hazırsınız. Sevgi istiyorum, saygı istiyorum. Bunlara açım diyorsunuz.
Gönlünüz, yüreğiniz ilkbahar mevsiminde sanki. İlkbaharı yaşayacaksınız. Pes pembe çiçeklerin açtığı harika bir mevsim. İlkbaharı yaşayacaksınız. İçinizdeki çocuğu öldürmeden, içinizdeki çocukla bağlantı kurarak o yolculukta ilerlemeyi seçin. Ne söylediğinize dikkat edin. Ağzınızdan çıkan kaderiniz olacak. Ona göre dikkatli olun. Ve burada bazı şeyleri biliriz de görmezden gelmeye çalışırız ya, kabul etmeyiz. Cevabı zaten biliyorsunuz. Sezgileriniz sizi bir durum hakkında yönlendirmeye, korumaya ve bilgilendirmeye çalışıyor. Belki haberci bir rüyayla, belki birinin size söyleyeceği bir önemli bir sözle, belki bir kitapta okuyacağınız bir makalede, bir gazetede okuyacağınız, belki bir internette gezerken önünüze gelecek bir konu size çok şey anlatabilir. Bu bir nasıl diyeyim, size ilahi bir haber gibi düşünün. Ve burada kendinizi korumaya ihtiyacınız var bu ara. Güzellikleri tabii ki istiyoruz. Güzellikleri alalım, güzellikleri hayatımızda yaşayalım. Bunlar tabii ki çok güzel şeyler. Ama burada gülümsemeyi unutuyoruz. Hayatı kaçırıyoruz, anı kaçırıyoruz. Kaygılara takılmaktan. Biz Türk toplumu olarak zaten yarını düşünerek yaşamayı severiz biliyorsunuz. Ve burada korunmaya ve bilgilendirilmeye ihtiyaç duyabilirsiniz. Ve bunu yaşayacaksınız, bilgileneceksiniz. Her şeyden önce kendi güzelliğinizi göreceksiniz yaşamda. Yetki sahibi olacaksınız. Benim de bir fikrim var. Şöyle beni dinleyin bakalım der gibi masaya vurmak vardır ya. Gücünüzü kullanmak için kendinize izin verin. Sandığınızdan daha güçlüsünüz aslında. Bunun farkında bile değilsiniz. Çünkü siz bir kelebeksiniz. Siz hayattan giderken son anda hayata tutunan, zorluklarla mücadele edip dibe vurmuş, en son noktada şahlanış yaşayan kelebeksiniz siz. Renkli renkli bir hayata tutunur, yaşamda pır pır kanatlarınızı çırparsınız. İnşallah hayatınız size güzellikleri getirsin. Sizi bekleyen hayata sahip olmak için bazı isteklerimizden vazgeçebiliriz. Olsun, varsın olsun, vazgeçelim. Biz önemli olan olabilitesi yüksek olaylara sarılmaktır, inanmaktır, güvenmektir, icraata geçmektir. İşte burada kalbimizin sesini dinleyerek ihtiyacımız olan her şeye sahibiz. Öyle bir enerjimiz var ki, öyle bir nurdan yaratıldık ki biz çok şükür Rabbim bizi seviyor, koruyor, kolluyor, mucizeleri yaşatıyor. Ve kalbinizin derinliklerinden gelen hislere kulak verin. Kalbiniz bugün ne diyor? Şöyle bir kulak verelim bakalım. Detaylıca düşünelim. Hayatımızı bir gözden geçirelim. Yeni bir dönem başlıyor. Sizin için, bizim için, hepimiz için. Rabbim güzellikleri yaşatsın, ne diyeyim.
Arkadaşlar, beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Instagram hesabım falımda ne var Sevim. Küçük harflerle yazıyorsunuz. Orada da karşınızdayım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.